Gel anla dikenimden, güllerim uyansın bahçelerinde.
Ederim. Ama bak, gerçekten abilerinle tanışmak istiyorsan...
Oh gel öyle bir yapansız, ellerim yansın ah ellerimde.
Ben çok uğraşıyorum biliyor musun? Sonuçta insanın ailesi kaderidir. Yüzüm güle güle devam etmek için çok uğraşıyorum gerçekten.
Kadere...
Çok yoruldum ama. Çocukluğumdan beri böyle hissetmekten çok yoruldum. Mutsuz olmaktan çok yoruldum. Mutsuz olmak istemiyorum.
Sevilay bak. İnsan ailesini seçemiyor.
Arsız
İnsan ailesi olmadan nasıl yaşar ki?
Sen zaten hep yalnızdın.
yollar madensiz, ben kaldım bir an.
Sevilay. Bak biliyorum. Zor bir durum.
Geçmez bu ömür sensiz, bu dağlar taşlar şahidin olsun.
Ama çekinme lütfen. Hadi. Ben bu işi araştırabilirim. Yani yardımcı olabilirim sana.
Kalbime sırlarımı gömdüm, aslı bende sureti kalsın. Ben görürüm beni aynasında. Gel anla dikenimden, güllerim uyansın bahçelerinde. Oh gel öyle bir yapansız, ellerim yansın ah ellerimde. Gel halimden, güllerim
Sonra da Sevilay'ın peşine düşeceğim.
Nerede olduğuna dair bir fikrin var mı?
Aklımda bir şeyler var amca.
bahçelerinde.
Var, göreceğiz.
Hadi bakalım.
Gel öyle bir kal ki tan yeri boyansın aşk hançeri.
Merhaba.
Merhaba.
Andaç Altın ben.
Sevilay. Sevilay Gülser.
Memnun oldum Sevilay.
Ben de.